Arkadaşlar bugünkü dersimizde sizlerle ortaokul matematik konularından olan, kazanımlarından olan e, altıncı sınıf e, konularından oran konusunu birlikte işleyeceğiz. Bakalım oran ne anlama geliyormuş? Çoklukların birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. Çoklukların birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran deniliyormuş. Örnek üzerinde değerlendirmek gerekirse Sena'nın beş T L'si, Dila'nın altı T L'si vardır. Sena'nın parasının Dila'nın parasına oranı bize eğer soruluyorsa biz ne yapacağız arkadaşlar? Sena bölü Dila diyeceğiz. Çünkü ne demiştik tanımda arkadaşlar? Birbirine bölünerek neyi? E, karşılaştırılmasına deniliyordu. beş T L bölü altı T L. Buradan arkadaşlar T L'ler de birbirini götürür. Cevap beş bölü altı olur. Demek ki Sena'nın parasının Dila'nın parasına oranı beş bölü altıymış. Rümeysa'nın boyu yüz otuz santimetre. Rabia'nın boyu yüz yirmi santimetredir. Rabia'nın boyunun Rümeysa'nın boyuna oranı soruluyor bize. Bakalım şimdi. Dikkat edelim, Rümeysa'nın Rabia'ya değil, Rabia'nın Rümeysa'ya oranı soruluyor. Bunlar önemli. Rabia bölü Rümeysa. Arkadaşlar Rabia'nın boyu ne kadarmış? yüz yirmi santimetre. Rümeysa'nın boyu ne kadarmış? yüz otuz santimetre. Şöyle santimetrelerini de yazalım. Bakın şimdi burada sıfırlar sadeleşirken arkadaşlar aynı zamanda santimetreler de sadeleşir, tamam mı? Sonuç olarak o zaman karşımıza ne çıkar? on iki bölü on üç çıkar. Yani ben olabildiğince sadeleştirmemi yapacağım ve en sade hale getirmeye çalışacağım. Ama on iki bölü on üç daha fazla sadeleşemeyeceği için böyle kalır. Demek ki Rabia'nın boyunun Rümeysa'nın boyuna oranı neymiş? on iki bölü on üçmüş. Bir başka örneğimiz. beş kırmızı, iki mavi, dört yeşil bilyem vardır. A. Mavi bilyelerin kırmızı bilyelere oranı. B. Mavi bilyelerin yeşil bilyelere oranı. C. Kırmızı bilyelerin yeşil bilyelere oranı. D. Yeşil bilyelerin tüm bilyelere oranı bana sorulmuş. Tek tek bunları yapmam isteniliyor. Arkadaşlar şimdi bir kere mavi bilyelerin kırmızı bilyelere oranı dediğine göre kaç mavim var? iki. Kaç kırmızım var? beş. O zaman iki bölü beş der, noktayı koyarım. Peki mavi bilyelerin yeşil bilyelere oranı denmiş. Mavi kaç tane mavi var? iki. Kaç tane yeşil var? dört. O zaman buna ben iki bölü dört derim ama bitiremem. Devam. Niye? Arkadaşlar iki ve dört sadeleşebilir. Öyle değil mi? ikiyi ikiye bölsem ne yapar? bir. dördü ikiye bölsem ne yapar? iki. Demek ki arkadaşlar iki bölü dördün en sade hali bir bölü ikidir. Niye en sade haline getirdim? Hocam işte oranladık. ikiyi dörde oranladık. E oran iki bölü dörttür. Yeterli değil mi? Arkadaşlar işte test sınavlarında, yazılılarda, deneme sınavlarında, TEOG sınavında falan şıklarda en sade hali verilir her zaman. O nedenle siz de bunu en sade hale getirirseniz sizin için daha iyi olmuş olur. Bunlara dikkat edelim, tamam mı?
Evet. Bu arada hani mavinin kırmızıya oranı iki bölü beş ise e, o zaman tersi kırmızının maviye oranı da beş bölü ikidir. Aynı şekilde mavinin yeşile oranı bir bölü iki ise e, yeşilin maviye oranı da iki bölü birdir gibi. Kırmızının yeşile oranı soruluyor. Kırmızı kaç? beş. Yeşil kaç? dört. Kırmızının yeşile oranı sorulduğuna göre derim ki beş bölü dört derim. Çünkü beş tane kırmızı bilyem var arkadaşlar. dört tane de yeşil bilyem var. Sadeleştirebiliyor muyum? Hayır, sadeleştiremiyorum. Öyle kalır. Peki yeşil bilyelerin tüm bilyeleri oranı. Oo, enteresan. Tüm bilyelerimiz kaç tane onu bulalım. beş. iki daha ne yapar arkadaşlar? yedi. yedi. dört daha ne yapar? on bir. Demek ki benim tüm bilyelerim on bir tane. Şuraya yazalım. on bir tane. O halde yeşil bilyeler kaç tane? dört tane. Onu da şuraya yazalım. Oranlayacağım sayıları buldum mu? Buldum. Hemen şimdi dört bölü on bir der ve sorumu bitirmiş olurum. Geçelim bir diğer örneğe. Mert'in on sekiz, Ahmet'in yirmi dört cevizi vardır. Mert'in cevizlerinin Ahmet'in cevizlerine oranı nedir diye sorulmuş. Hemen Mert bölü Ahmet diyeceğiz. Çünkü Mert'in Ahmet'e oranı soruluyor. Mert bölü Ahmet eşittir. Mert'in kaç cevizi var? on sekiz. Ahmet'in kaç cevizi var? yirmi dört. Sadeleştirme yapacağız arkadaşlar. Mesela on sekizi ben altıya bölebilir miyim? üç kere altı on sekiz yapmaz mı? Evet. üç. yirmi dördü altıya bölsem dört kere altı yirmi dört yapmaz mı? Evet, dört. Demek ki Mert'in arkadaşlar cevizlerinin Ahmet'in cevizlerine oranı üç bölü dört. Bu en sade hali. on sekiz bölü yirmi dört normalde ama sadeleştirip en sade halini bulduğumuzda ne oluyor? üç bölü dört olmuş oluyor. Bir diğer örneğimize geçelim oranın oran konusuyla ilgili. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı yedi bölü beştir. Buna göre bu sınıftaki kız öğrenci sayısının tüm öğrenci sayısına oranı soruluyor arkadaşlar. Şimdi şuradan yola çıkabiliriz. Kız, erkek, sınıf. Diyor ki bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı yedi bölü beş. Yani erkekler burada yedi kat, kızlar beş kat. Çünkü oranladığında yedi bölü beş olsun diye. E toplam sınıfta yedi beş daha on iki kat olmaz mı? Olur. Bana ne soruluyor? Buna göre bu sınıftaki kız öğrenci sayısının tüm öğrenci sayısına oranı. Kızlar kaç kat? beş kat. Kızlar bölü sınıf. Peki sınıf kaç kat? on iki kat.
Katlar birbirini götürür. Benim oranım beş bölü on iki. Demek ki kızların sınıfa oranı beş bölü on iki. E, erkeklerin sınıfa oranı deseydi ne olurdu? Erkekler yedi kattı. yedi bölü on iki çıkardı o da. Evet, Mustafa yüz soruluk bir test sınavında yirmi yanlış yapmıştır. Doğru yaptığı soru sayısının tüm soru sayısına oranı nedir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Mustafa yüz soruluk bir test sınavında yirmi yanlış yapmış. Doğru yaptığı soru sayısının tüm sayı, tüm soru sayısına oranı. Şimdi doğru artı yanlış eşittir tüm soru sayısı. Öyle değil mi? Doğruyu bilmiyorum. Yanlış kaç tane? yirmi tane. Tüm soru sayısı kaç tane? yüz tane. Şimdi arkadaşlar ben ne ile yirmiyi toplarsam yüz yapar dediğimde burada yüzden yirmiyi çıkarttığımızda doğru cevaba ulaşırız. sıfır, ondan iki çıktı sekiz. Demek ki seksen doğrum var. seksen doğru, yirmi yanlış, toplam yüz soru. Bana oran soruluyor. Oran ne? Doğruların tümüne oranı. Doğru bölü tümü. Hemen oranlayalım. Doğru seksen tane, tümü de yüz tane. seksen bölü yüz diyebilirim. Şu iki sıfır karşılıklı birbirini götürebilir. sekiz ile onu da arkadaşlar ikiye bölebilirim. sekizin yarısı nedir? dört. onun yarısı nedir? beş. Demek ki dört bölü beş doğru sayısının tüm soru sayısına oranı. Bir başka örneğimiz var. Bir sepette bulunan kırk beş yumurtanın on beşi kırılmıştır. Sağlam yumurta sayısının kırık yumurta sayısına oranı, kırık yumurta sayısının tüm yumurta sayısına oranı, sağlam yumurta sayısının tüm yumurta sayısına oranı ayrı ayrı bize sorulmuş. Şimdi bulmaya çalışalım. Öncelikle arkadaşlar şurada neyi bulalım biz? kırk beş yumurtanın on beşi kırık. Sağlam yumurta sayısını ben bir bulmaya çalışayım. kırk beşten on beş çıkarsa kaç kalır? otuz kalır mı? beşten beş çıktı sıfır, dörtten bir çıktı üç. Bu otuz nedir arkadaşlar? on beşi kırıldığında sağlam yumurta sayısıdır. Öyle değil mi? Şöyle göstermek gerekirse sağlam yumurta sayısı otuzdur. Toplam kırk beş, kırık on beş. E şimdi bu bilgiler ışığında oranlarımı çok rahat bulabilirim. Sağlam yumurta sayısının yani otuzun kırık yumurta sayısına oranı yani on beşe oranı. E otuz on beş, bunları ben sadeleştirirsem otuz on beşin iki katı değil mi? otuz on beşe bölerim. Cevap iki çıkar. B şıkkına bakalım. Kırık yumurta sayısının kırık yumurta on beş.
Tüm yumurta sayısına oranı kırk beş. on beşin kaç katı kırk beş yapar arkadaşlar? üç katı. on beş ile kırk beş sadeleşirse on beşi on beşe böldüm bir. kırk beşi on beşe böldüm üç. Bu da bir bölü üç oranına sahip olur. Son şıkkımıza bakalım. Sağlam yumurta sayısının, sağlam yumurtayı kaç bulmuştuk? otuz. Ee, neye? Tüm yumurta sayısına oranı. Tüm yumurtam kaç benim? kırk beş. Şimdi burada şunu yapalım. otuzu ve kırk beşi on beşe bölsek. Her ikisi de on beşe bölünür mü? Evet, bölünür. otuzu on beşe bölersem otuz on beşin iki katıdır. kırk beşi on beşe bölersem şurada da üç katı olduğunu bulmuştuk. üç katıdır. Cevap iki bölü üç yapar. Şunları da tabii başına ekleyebiliriz. Şöyle sağlam bölü kırık. Şuraya da kırık bölü tüm. Buraya da sağlam bölü tüm. Bunları da böyle oran şeklinde gösterirsek daha güzel olabilir. Geldik ödev kısmına arkadaşlar. Ödevimiz oran konusuyla alakalı. Birlikte okuyalım şimdi. Bir tiyatro salonundaki izleyicilerin iki bölü yedisi bayandır. Buna göre erkek izleyici sayısının bayan izleyici sayısına oranı soruluyor. Bir tiyatro salonundaki izleyicilerin yedide ikisi bayandır. Buna göre erkek izleyici sayısının bayan izleyici sayısına oranı sorulmakta. Güzel.